Shaco Sup da problem. Önceki günkü Lux'tan iyidir tabi. Ama bakalım. 2 level'a deniyoruz.
Aynı Tereşli'deki gibi.
Ulan dede de göstermiş Shaco support'u. Her yerde Shaco support.
Kafama göre savaşırım.
Ama dede AD yapıyor oğlum. Siz AP yapıyorsunuz bak. Onu bir atlamışsınız gibi geldi bana. Oto atak çıkmadı. Ay senin gibi çarın. İnanılmaz cringe.
Bu gül ne kurak çöllere dayandı. Yükselmişler bize sahip kesiliyor. Başka türlü de kesilecek.
Bence iyi trade. Her yer ulan bu da çiçek böcek bırakmış her yere. Ne iğrenç bir ikili lan bunlar.
Sevdiğim bana çok gözü karasın demişti. Kendi
Ama ne zaman atacağım buna flash artık? Heh. Bana bir güvense ben zaten oyunu kazandıracağım. Adamın flash'ı yok. Q atacak manası olmazsa girip kesmemiz gerekir ona. Free score.
parayla bir iki.
Dive denenir miydi burada? Kapatacağım. Zaten W çok kullanmıyorum. Kullanmamı gerektirecek bir şey olmuyor. Atabilirim burada.
Mülteciyim. Gücüm de buradan geliyor.
Görmeme gerek yok. Ultim görünmez hedeflere de vuruyor. Bunun farkındayım. Aphelios oynamam. Yok hocam. Aphelios bu aralar pek beğenmiyorum. AP Ezreal'da önermem. Dün Ezreal'ı oynadım. Gayet güçlü bir karakter. Yayında değil tabi, videoda değil. Öylesine.
Günah almam. Can alırım.
Bence oynanır.
Açılalım.
Ya şöyle bir çar var oyunda. Bunu oynayın işte ya. Vallahi bunu oynayın. Hah. Şöyle bir çar var. Ne kadar kolay kesiyor rakiplerine. Neden var ki böyle bir karakter ya? Aşırı güçlü abi bot lane'e göre. Vallahi çok güçlü. Ya AD carry gibi ama değil, anladın mı? Early'si vuruyor, late'i vuruyor.
Bilmiyorum, ben çok güçlü buluyorum bu karakteri ya. Yetenek kiti aşırı OP. Aşırı OP yani. Dash'i var. Pasifine bak, kaç satır yazı var pasifte. Noss'un pasifinde %12 can çalar yazıyor ya. Şu çarın pasife bak bir de yani, şuna bak. Bir anda işte büyü hasarı kılıçla vurursun. Hareketsizleri deşlersin. Havaya savurmuşları havaya savurursun. Yani anladın mı? Bu oyunda şöyle bir çar var. Bunu oynayın. Bu çok güçlü çünkü.
Sanatımla çiçek açan ölüm tohumları ekiyorum.
Yok oğlum, dive'lamayacağız. Sakin ol. Q'da ultisi o. Yok. Q ulti attı gibi geldi. Evet, doğru bilmişim. W'm yok. Oğlum doğru da gördüm. Bildim de Leona daldığı için daldım, biliyor musun? Leona'ya güvendim. Gördüm, duydum, infosunu verdim. Bak dedim, ultisi bu. Ama Leona dalınca niyeyse benim de dalasım geldi. Yani supportlarıma çok güveniyorum. Bu kadar güvenmemem lazım. Infoyu da verdim. Gördüm. Evet, bu ultisi dalmayacağız <laughs> deyip gidip dalmam gerçekten biraz komedi. Alayım Merkür'ü. He, burada bir şeyler var. Burada bir adam bir şeyler olabilir.
Bizimkiler bir düzen kur deyip duruyor.
Geldim buraya, geldim buraya. Koy sana oğlum.
Bana göre değil. Yardım yardım.
Bu nasıl Leona'da kaldı? Ignite mi bastı çocuk? Yo. W patlaması çok büyük ihtimal. Bu kuleyi almalıyız Syndra. Boş ping atma. Önceki oyunda bu adam çok boş ping atıyordu. Ben bunun her şeyini kapatayım. Pinglerini de kapatayım. Abi onları kapatmışız zaten.
Tabancayla kılıç, baklavayla şerbet gibi gidiyor.
Ay ulan, hayatta kalsam var ya. Çok güzel olacaktı. Draktar'ı almıyoruz. Şimdi benim bunu bir şeye çevirmem lazım bu oyun. Malmortius'a çevireceğim. Karşıda 3 tane AP, 4 tane AP karakteri var. Yani bunu Draktar kasarız diye belki almıştık. Satmıyoruz bu. İleride işimize yarayacak bir item olacak. Malmortius hala bununla mı kasılıyor? Önceden bununla kasılırdı. Bununla mı kasılıyor lan? Malmortius. Aynen bununla kasılıyor.
Güzel ve çirkin.
Ayo, değişmiş Malmortius'un bu ilde.
Bizde ikisi de var.
E bu bizim ne işimize yarayacak? Grindor çok teşekkürler bu arada hediyelik için. Dur o zaman bunu bir yere bizim harmanlamamız lazım bu oyun. Bakacağım, en kötü satarız ya. Bakacağım, en kötü satarız. Navori kasmam yok.
Küçükken anamdan öğrensin.
Arkadaşlar ebedi şu an hayvan gibi güçlü.
Asıl korkulacak şey ölüm değil.
%45 kritik hasarı veriyor.
Annenin hiddeti.
Neden ebedi kasmayayım bu karaktere? Çara diyecektim. Karakter çıktı, kara kaldı. Ahri de iyi vuruyormuş. Ahri'ye dikkat etmemiz lazım.
Hayat zor değil. Ya kurşunu atarsın ya da buradan
Bu güzlü. <laughs> Güçlü de güzlü. Bugün Eray'la biraz video çektik. Çok belli oluyor değil mi? Türkçemi yok etmiş benim. Alacak mısın oğlum? Onun muhabbetini de yaptık. Kanka dedi İngilizceyi ya benim gibi konuş ya konuşma dedi bana bugün Eray. Yani dedim abi büyüksün. Güzel. Bugün evet bayağı video çektik size. Aman aman aman.
Kimi seçer, kimi kurşun. Bana ikisi de olur.
Ding ding ding. Aman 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 aman. Hayattayız. Ulan bana gelmedi. Yaklaştım bir de parası bana gelsin diye. Base. Shaco'yu da gördük. Jhin'i de gördük. Şimdi arenada şöyle bir, yani çok garip bir Lucian build'i ve Lucian şeyi var. Özelliği var. Unuttum Türkçesini. Eklenti mi onlar işte. Çıkıyor ya. 2x ulti aldım. Aksiyon akımla bir Lucian kastım. Ulti ile bayıltıyorsunuz ve 2 tane ulti atıyorsunuz. İnanılmaz damage çıkıyor. Bugün onun videosu gelecek. Mücevherli eldiven. Dur bir dakika, Arda'ya da ben mesaj atayım da. Alo Arda Bey, günler, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Arda Bey.
Abi
Tam sizin hakkınızda konuşuyorduk. Sizi üst odaya çektik. Nasıl gidiyor?
iyi gidiyor abi. Bak bir yanda seni izliyorum, bir yanda LoL ikincilik final, yarı final izliyorum.
O mu varmış bir de bak, haberimiz bile yok. Önceden bilerek. Arda Bey bize aksiyon akımla o ultisi gelen, sana videoyu attım mı ben? Sen izlersin, bulursun o şeyi.
Attın attın.
Kesiti. Bu arada Arda benim bu aralar solo queue partnerim. <laughs> Değil mi? Arda ile belgesel hazırlıyoruz.
Abi nasıl Swain oynuyoruz?
Efendim?
Abi Swain oynuyoruz ya.
Ay ay.
Abi çok iyiydi.
Oğlum ölmeyeyim ama. Beni buradan çıkartın oğlum. Base. Hadi base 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 base. Güzel. Orada bizim Arda da YouTube'a başladı. Video aratıyor. Eray'dan iyi YouTuber.
Abi ben yayın açacağım full bu arada.
Eray'dan iyi YouTuber. Arda'ya da Pacelol. Mutlaka uğrayın. Zaten biliyorsunuz.
Güle güle tilt edeceğiz rakip bot lane'e.
Of Lulu var ya beni bile delirtti şu an.
Lulu manyak gerçi. Lulu gülüyor diye gülüyorum full. Oğlum çok tilt lan. <laughs> Harbiden sinirim bozuldu şu an.
<laughs> Hala gülüyor.
Kanka. O Doge ne?
Tamam mental çöküşen adamların.
SC. Benim sub SC yazdı. Mehmet Sarol çok teşekkür ederim. Adro geçmiş olsun. Emre'yi sokak köpekleri kovalamış, kollarını kopartmış. O Eray'dır. <laughs> Emre olsa duramazsın.
Abi Eray abinin takma adı var değil mi? Patlarım var.
Eray'ın adı aslında Emre olsa mesela biz bunu bu yayın öğrensek.
Aslında harbi Eray diye biri yok değil mi?
Charmquell Eray kimdir videosu 2 hafta sonra. Gerçek Eray'ı buldum. Bu manyak güldükçe ben de güleceğim bu arada.
Ben bunu tam yaparken abi bir şeyler koyarız buna.
Oğlum Lux'ın da Q'ları dodge'layıp duruyoruz adam bak.
Abi bu videonun başlığı, abi videonun başlığı
Yazıyor bak bak bak. Yapış duvarlara. <laughs> Hangi video?
bu video.
Bu video biraz garip.
Abi psikolojik üstünlükle maçı kazandık.
Eray ben Adro'nun arkadaşı Emre diye beni arayıp benden borç istedi, dolandırıcılıktan içeride oldu. Olabilir, dolandırıcılıktan bir başına bir şeyler gelmiş Eray'ın geçen. Yani kandırmış insanlar, YouTube'a başlayacağım demiş başlamamış. Gerçekten büyük bir dolandırıcı o konuda. Gülelim. Nasılım Lux? İyi dodge atıyor muyum? Eray aslında Emre Bey'miş. <laughs> KK atarım.
<laughs>
TFT ne zaman başlıyorsun? Ben TFT oynayamıyorum. Ya Garen oynuyorum orada. Garen'e Guinsoo veriyorum dönüyor. Ya da Aphelios oynuyorum.
Abi TFT girip yemek yemeyen yoksa boş oynuyordur.
Ya da Darius'a ebedi veriyorum. Kanoslamış veriyorum. Herkese bir tane vuruyor. Çok eğleniyorum. Sonra 3 yapıyorum Darius ama taşıyamıyor. Olsun ama.
Abi Lulu da SC.
Bunun ne SC ya? Bizde de iş var.
Abi gülüş atıyor.
Şöyle klik atayım da bunun psikolojisi bir alt üst olsun. 38'e 23 güzel. 2 wave öndeyiz.
İnsanlar için ayrı, şeytanlar için ayrı.
Ya Lulu alması çok güzel oldu biliyor musun yani? Gerçekten hür iradesiyle Lulu aldı. Çok mutlu etti vallahi son maç.
Tarçınlı panda.
Vallahi helal olsun Tarçınlı Panda'ya.
İyiler er ya da geç kazanır.
Ne kullanıyor?
Oy! <laughs> Oğlum! Aa, bilekti. Aynı anda bilek yazdık. Lulu.
Eray abi çıkıyor değil mi abi?
Lulu yeni doğum.
İyi nişan almak sonuç verir.
Aynı anda bilek. Oyunda bir script varsa o da Yampiri'dir değil mi? Doğru ya. Yampiri kartuşları çok tilt ediyor.
Davran.
Ya her yeteneğe odaklıyım şu an ama Lux Q'suna o kadar dodge atmalıyım ki.
Yüreğinize sağlık. Zorla güzel.
Güzel flash. Güzel flash attık range'i kapatmak için ama Lux bayıldı bizim.
Word ya Word.
Ay, Lux diyorum, Lulu. NT NT Lulu'su.
Lane push'la.
Adam Lulu oğlum. Her türlü işimize yarayacak. Bu Lulu eklenir değil mi? Bozuk çıktı.
Ne kadar da acımasız.
Abi Lulu'nun nick'i ver. Şimdi maç sonu 50 tane ark isteğe gitsin.
Black Exe bozulmaz. Bozulmaz. Lulu bizim kafadan harbiden ya. Kayıp doğum.
Şeytanın cazibesini anlıyorum ama ben iyiliğin
Şimdi
Abi supportlarla öldür evlen, eğlen.
tarafındayım.
ha ben şimdi bu konuda karakterlerin yaşına pek hakim değilim. O yüzden hiç yorum yapmak istemiyorum. Risk almayıp Nautilus'a <laughs> ekran attığıma bak. Yani heh, benim Note'um Lulu'yu çapalar demiş.
Alistar deyince
Mehmet bu dojlar vallahi he.
Burayı terk.
Bunda da bilek Exe'yi biliyor bu. Baksana nasıl dojlayıp tilt etmiyor ya. Pusalım burada diyor Lux'a.
Belki de Drake alıyoruz. Bilemezsiniz asla.
Hazır gelmişken buralara çeki düzen verin. Heyecan!
Uğraştırma bize. Ben eşe... Aa, hızını al unutmuşum ben rün sayfası yaparken.
Özür dilerim.
Arkadaşlar I'm sorry ha.
Bana eşlik edecek melekler az sonra burada olur.
I'm sorry bro.
Son duanızı edin.
Hızını al nerede?
Ceza verildi.
Unutmuşuz.
Lulu'ya bak, başladı mesai.
Lulu manyak ya. Vallahi manyak. Lulu'ya honor atacağım.
Abi Lulu'yu tamba koyacağım.
Gerçekten. 6 level'da soloya ulti tuttur 300 TL. Ultim şu an yok. Sonraki geldiğinde deneyeyim. Ama sonraki geldiğinde 6 level olmayabilirim.
Değil.
Kill atmak için kullandık ya.
Ne haklı bir öfke.
Sonraki geldiğinde deneyelim.
Geri çekilin iblisler. <clears throat> Aman bekleyemeyeceğim. Erdem yanıma gel.
Oğlum dojluyor bu da bayağı lan. Vallahi Lulu helal olsun.
Oha.
Hadi bakalım gelsin atalım. 20 saniye kaldı. Ya bunun en rahatı nasıl olur biliyor musun? Varus ölecek. Voli kuleye vururken atacağız. Ama öyle bir şey olmuyor şu an. Adam da base'liyor. O Poppy gank attı.
Base atarken atacağım.
Tapı kestiler. Tapı kestiler.
İnsanlık çok şeyi mahvetti.
Tapı kestiler şu an.
Devlet müdahale etmeli artık.
Plan başarısız.
Abi base at. Base at abi, base at.
Plan başarısız hocam, öldü.
Ama tapa atman lazım değil mi?
Evet. Tapa gitsin Volibear, geçerli oluyorsa öyle denersin.
Bozkır ruhu hala hayatta.
Hızını alsız da eş oynanmıyor ya. Char hiç koşmuyor abi. Gerçekten koşmuyor yani.
Ne coşku!
Oy ultim gitti.
Günahlarının ağırlığını hissedin.
Ultin tapa değse patlarım bu arada.
Vuracağım full char'ı bırakıp vurmak zorundayım. Helal. Ultim tuttu mu ki? <laughs> Tutmamış.
Yok.
Geldiğinde artık.
Abi bir tık öndeydi.
Geldiğinde artık.
Yürümüş.
Ya öyle gidip voleye tutsa çok güzel. Arkadaşlar burada atmam gerekti yani yapacak bir şey yok. Oyunun gidişatını kaçırmayalım donate alacağız diye. Arkadaşların oyununa yazık olmasın. Burada bu ultiyi atıp denemem lazımdı yani.
Yalnız hepiniz cezanızı çekeceksiniz.
Flash yok Lux'ın.
Abi şu yorumu okusana.
Hangisi?
Gerçek Eray.
Göremedim. Göremedim. Çok üstte kaldı herhalde.
Abi gerçek Eray 2022 yılında enfes ayak aromalı Hindistan sokak lezzetlerini tadarken
Tehlikeli bir. <laughs> Of.
Raşpuşu Usta tarafından kaçırıldı.
Arkadaşlar evet, Eray'ı kurtarmam için 1000 TL ulaşım parası lazım. <laughs> 1000 liraya kurtarıyorlar Eray'ı. Senaryolaştırıyoruz. Ya hızını al yok. Koşamıyorum. Koşamıyorum.
Cennet bizi gözcü.
Ha, Udyr ejder aldı. Bize gelecek. Ulan Eray yoksa bu adam mı?
Eray abi çıksa harbi.
Harbi Eray mı ki bu?
Şaşırmam bu arada.
Bu da manyak. Güzel de oynuyor.
Merhaba kovboy.
Oha bu kim? Öldük abi. Kaçtık abi. Gerçekten Lulu'nun adını Eray olabilir.
İlahi ceza içeren hareketlerim için şimdiden kusura
Haydi base atalım. Hızını al yapmayı unutmuşum ya. Yapmayı unutmuşum. Vallahi çok pişmanım. Hızını alsız eş olmaz arkadaşlar. Yani net yapılması gereken bir rün. Biz unuttuk. Adın Eray mı yazdım? Güldü. Niye güldü bu? Eray sen misin? Ben Adro. O kim? Eray'ı tanımıyor. Eray'ı tanımıyor. Mehmet çok teşekkür ederim. Ulti atmamış olabilirsin ama oyunu satmadın. Kral adam. Eray bence Riot çalışanı. Seni yiyor.
Neden mucize sayılır.
<laughs> Eray. Oğlum Eray gizli Riot'er falan çıksa harbi ne film olur ya Eray hakkında. Ya Berkant'mış. Eray değilmiş.
Eray abi Riot partneri falan çıkıyor değil mi böyle?
Gizli Eray.
Son duanızı edin.
Gerçekten gizli Eray yani.
Hadi bakalım. Hadi reklam yapmış arkadaşlar. İsterseniz takip atın. Şu an yayındaymış galiba. İyi de oynuyor. Adı da burada. Göstereyim. Problem değil. Çok güzel oynuyor. Kafa biçer. Kardeşimize de destek olalım. Şimdi. Şöyle bir W.
Mekanik ya da organik. Herkesten daha
He. Yarayı büyük güçler klonlayıp sana sup olarak yolluyor. Eray Reptilian mı?
Cennetlik.
Eray hakkında arkadaşlar teorileriniz dursun. Şimdilik. Vuralım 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 vuralım. Oğlum takım da iyi denk geldi. Alamayacağız ama.
Bu sefer harbi gelsin ama abi.
Hak ettik harbi. Bu yayın hak ettik. Donate'i okudum okudum. Çok teşekkür ederim tekrardan kral. Kesene bereket. Bereket yalnız. GGVP.